Sanayi Haber Ajansı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin üretim gücünü, ihracat başarılarını, yatırım fırsatlarını ve sanayinin nabzını tutan haberlerle karşınızdayız.
Rekabet Kurulu, tersanecilik sektöründe faaliyet gösteren 33 teşebbüs, 2 teşebbüs birliği ve 1 danışmanlık şirketi hakkında soruşturma açılması kararını verdi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, 2026 yılı fuar takvimini açıkladı. 96'sı uluslararası 289 fuar için izin verildi. Ulaştırma Bakanı Uraloğlu, dünyanın en fazla konteyner elleçlenen limanları listesindeki Türk limanı sayısının Aliağa ile birlikte 5'e ulaştığını aktardı. Türkiye'nin sera gazı emisyonlarını 2035'e kadar %35 azaltabileceği, bunun için 265 milyar dolarlık ek yatırıma ihtiyaç duyulduğu açıklandı. TİM Başkanı Gültepe, ekonomi yönetiminin zorlu bir enflasyon mücadele programı yürüttüğünü belirterek, biz de bu konuda elimizden gelen her türlü desteği vermeye devam ediyoruz dedi. Kibar Holding, Assan Panel ile başladığı halka arz sürecini diğer şirketleriyle devam ettirmeyi planlıyor. Amerika, 800 dolar altı muafiyeti kaldırdı. Türk ihracatçıları için maliyetler artıyor. Uluslararası Ayakkabı Moda Fuarı kapılarını açtı. Ankara Ticaret Odası heyeti, Melbourne'de düzenlenen Dünya Odalar Federasyonu 14. Dünya Odalar Kongresi'ne katıldı. Citigroup, Türkiye'nin %4,8'lik ikinci çeyrek büyümesi zayıf, ikinci yarıda hafif resesyon ve imalat PMI düşüşü beklediklerini belirtti.
Sanayi ve Ekonomi Gündemi haber bültenimizi izlediğiniz için teşekkürler. Sanayi Haber Ajansı YouTube kanalımıza abone olmayı ve destek vermeyi unutmayın.